Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği Adana'da ağır hasarlı binaların yıkım işlemleri sürüyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler on bir ilde büyük yıkıma yol açtı. Adana'da da on üç bina yerle bir oldu ve dört yüz on sekiz kişi hayatını kaybetti. Şehirde yaklaşık üç binin üzerinde bina orta ve ağır hasarlı olarak belirlendi. İtiraz işlemleri sürerken ağır hasarlı ve acil yıkılacak binalarda yıkım işlemleri Temmuz ayında başladı. Şu anda merkez Çukurova ve Seyhan ilçelerinde yıkım işlemi sürerken yıkımlar sırasında çevrede yoğun güvenlik önlemleri de alınıyor. Şu ana kadar kırk beş binanın yıkımı ekipler tarafından tamamlanırken aynı zamanda enkaz kaldırma işlemleri de gerçekleştiriliyor. Yıkım işlerini yürüten firmanın sahibi Mustafa Ağat, Adana Valiliği tarafından merkez Çukurova ilçesinde askıya çıkartılan yaklaşık kırk beş binanın yıkıldığını, yirmi beş binada ise yıkım işleminin sürdüğünü söyledi.
Şimdiye kadar yıkılan kırk beş, bundan sonra yıkılacak olan da yirmi beş tane binamız devam ediyor şu an çalışmaya. Bir bina yıkarken öncelikle çevre güvenliğini alıyoruz. Ana arterler, bulvarlar gerekirse kapatıyoruz. Etrafında varsa iş yerleri zarar görmesinler diye iş yerini durdurup kapatıyoruz. Gerekirse önünde beton bariyerler var. Bazen ister istemez beton parçaları sıçrayabiliyor. Sıçrayınca da etraftaki yapılara zarar verebiliyor. Bunun için de beton bariyerler var. Biz bunlarla beraber önlem alıyoruz. Ortalama bizim bir yıkımımız yirmi gün sürüyor. on altı katlı bina, on beş katlı bina yirmi yirmi beş bandında günlerde sürüyor. bir iki katlılarsa bir gün iki gün sürüyor. Bu süre uzadığı için tabii isterseniz vatandaşlar biraz rahatsız olabiliyor ama ciddi anlamda bir risk teşkil eden binaları yıkıyoruz biz. Bu binalar ağır hasarlı. Normalde on gün sürmesi gerekiyor. Doğru. Ama biz daha ufak makinelerle daha kontrollü yıkmamız için süre daha da uzuyor. Diğer ilçelerde Seyhan yeni ihale edildi. Orada da yaklaşık üç yüz yirmi altı bina var. İşte on bina yaklaşık yüksek katlı. Geri kalan da üç katlı, beş katlı. Onlar da yakın zamanda inşallah başlayacak.